Evet değerli arkadaşlar, burası Bursa İnegöl ilçesi Çeltikçi Köyü. Burada işletmemizin bir günlük gelirini Gazze'li Müslüman kardeşlerimize diyerek yola çıktık. Ve bu yola çıkışımızda değerli muhtarımız ve değerli köy halkımız bununla sınırlı kalmasın dediler. Ve bugünü Gazze'ye yardım kermesine dönüştürülmesine karar verdik. Köy halkımızın ve diğer duyarlı vatandaşlarımızın yapmış olduğu maddi yardımlarla ızgara köfte, İnegöl en güzelinden ızgara köfte, Hacı abimizin ızgara köftelerinden yarım ekmek köfte yüz lira, tam ekmek, tam porsiyon köfte iki yüz lira, artı ayran, artı pilav bunların yanında. Ve yine bunun yanında
Kolay gelsin, hayırlı işler.
köyümüz halkında, köyümüz bayanlarının kendi elleriyle yapmış olduğu kek, börek, çörek, tatlı, salça, köy ekmeği, yumurta, reçeller, lahana, evet karnabahar pazarda çok çok ucuz. elli lira tane lahana, elli lira tane karnabahar, fasulye, domates, yeşil elma, kırmızı elma, deveci armudu. Evet, deveci armudu bugün toptan elli lira, elli beş lira, elma elli lira, elli beş lira. Bizde kırk lira bugün. Hem siz kazanın, hem Gazze'li çocuklar kazansın, onlar mutlu olsun. Ceviz var, üzümlerimiz var, salatalık var. Üzüm ve limonlar, mandalinler. Üç tane halci arkadaşımızdan, onlar da geldi. Onlara da Allah razı olsun. Santa Maria kırk lira, deveci armudu kırk lira. Patates var, soğan var. Meşhur çeltikçi kabağı, kestane kabak, tane iki yüz, tane yüz elli, tane yüz lira. Yine nalbur arkadaşımızdan bir tane el arabası, kovalar, çiçekler. Yine köyümüzün hanımlarından, annelerinden sıcak gözleme siparişleri var. Bu bugün gece saat on bir otuz sıfır sıfıra kadar, on ikiye kadar devam edecektir. Katılan herkese Allah razı olsun. Herkesin hayırları kabul olsun. İnşallah Gazze'yi çok güzel günler bekliyor. Herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. İyi günler.